Bir pezevengin göz yaşları. Yıllarını pezevenkliğe vermiş Faruk K'nın isyanı göz doldurdu.
Selamünaleyküm. Ben Pezevenk Faruk. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki yapmış olduğum işten zerre kadar utanmıyorum. Sonuçta şerefimizle, namusumuzla, alnımızın teriyle para kazanıyoruz. Gerçi bizim müşteriler bizden fazla terliyor ama orası ayrı. Ben bir aşk sponsoruyum. Sadece bizim sponsor olduğumuz aşklar erkeğin dayanma gücüne göre üç ila on dakika arasında değişiyor. Pezevenklik benim için bir yaşam biçimi adeta. Sanki pezevenk olmak için doğmuşum. Bu yeteneğini nasıl keşfettin diye soracak olursanız her şey fi tarihinde lisede okuduğum yıllarda başladı. Hani böyle kızların en yakın arkadaşı olan yavşak bir çocuk vardır ya. İşte o yavşak çocuk bendim. Herkes beni parmak parmakla gösterirdi. Yavşak Faruk geçiyor diye. Kızlarla çok yakın olduğum için her gün birileri gelip gitmeye başladı. Bir gün biri geliyor bana Neriman ayarla sana gazoz içireyim. Bak başka bir tanesi geliyor bana kezban ayarla sana yemek yedireyim. Sonra başka biri geliyor bana Leman ayarla sana para vereyim. Derken müthiş bir meslek bulduğumun farkına vardım. Ve o gün pezevenklikte ilk adımımı atmış oldum. Ve zamanla bir marka haline dönüştüm. Fakat gelin görün ki globalleşen bu dünyada sosyal medya ve çöp çatan bazı uygulamalar yüzünden bu güzide mesleğimiz eriyip gidiyor. Yani pezevenkler olarak çok mağduruz. Eskiden evden kaçan kızlar önce bizim elimizde düşerdi, sonra kötü yola düşerdi. Şimdi direkt Facebook'tan tanıştığı adama kaçıyor. Kendimi işsiz kalmış bir taşeron gibi hissediyorum. Ya Tinder diye bir uygulama çıkarmışlar. Yok sağa kaydınca maçlaşıyorsun falan. Bir de özel muamele yapmışlar. Gol diyelik diye. Bak bak. Yani onlar iyi, biz pezevenk. Biz ne yapalım kardeşim? Biz ne yapalım? Taş mı yiyelim? Ya o kadar gidip Rusya'dan, Ukrayna'dan genç yetenekler